Kıymetli dinleyenler, Meyrik türküsünü duydunuz ama özünü, hakikisini belki dinlemediniz. Sizlere ömür, çok sevdiğim bir halk ozanı, aşık arkadaşım vardı, Mahmut Coşkuner. Gaziantep'in Yeşilova mahallesinde. Bu türkü, bu beste onun kendi malı. Mahmut Coşkuner rahmetli 33 yıllık evliydi ama çocukları olmuyordu. Cenab-ı Allah nasip etmemiş demek ki. Derdi ki Gül Ahmet, oğlum benim de derdi bir çocuğum olaydı da Cenab-ı Allah ya bir kolumu ya da bir bacağımı yok edeydi derdi. Bu acı içerisinde, bu burukluk içerisinde kayınbiraderini evlendirirler Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde. Toy düğün yaptık diyor, gelini getirdik. Pazartesi günü diyor iki rekat namaz kıldım, yönümü de Kabe'ye dönderdim. Ya Rabbi, bana evlat nasip etmedin, yavru sevgisi tattırmadın. Bari bu yeni evlenen çifte bir çocuk nasip et de ben de her gelip gitmeye bu çocuğu seveyim, hem yavru hasretini gidereyim diye dua eder. Cenab-ı Allah isterse insanı taş, taşı insan yapar. Gelincez hamile kalır, vakit saat tamam olur, doğum günü gelir. Şimdiki gibi her köyde kadrolu ebe, sağlık ocakları yok. Eskide ebelerimiz, yani kocana dediklerimiz, karılar gelir doğum yaptırır, göbeğini de makas bulamazsa bıçakla keser gidermiş. Coşkuner Babagil lisan olarak Kürtçe konuşurlar. Gelinin ismi de Meyrem, fakat Meyrem'e de Meyrik diye hitap ederler. Meyrik gelin doğum yapamaz, Kahramanmaraş'a hastaneye kaldırılması icap eder. Ancak orada doğum yapar derler. Şimdiki gibi alo makinesi de yok ki bir telefon edip taksi çağırsınlar. Bir köyde kötü bir cip varmış, cipe bindirirler, hastaneye götürürler. Ancak vade yetmiştir, gelincez ameliyat masasında ruhunu teslim eder. Hem gelin hem de çocuk ölür. Coşkuner Baba müjde bekliyorum diyor. Hele oğlu oldu derlerse bir kırmızı lira altın hediye edeceğim diye. Gele gele kara haber gelmesin mi Meyrik öldü diye. Oraya yığıldım diyor. Allah kimseye acı vermesin.
Cenazeyi defnettik. 3-4 gün sonra kendime geldim. O acıyla diyor, kayınbiraderimin diliyle söylüyormuş gibi Meyrik geline şu acı destanı ağıdı söyledim diyor. Bakalım ne söylemiş. Pazarcığın pambığına, pazarcığın pambığına, yağmur yağdı yaprağına, oy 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 oy. Kelemiri kurban olam, kelemiri kurban olam, mezarın toprağına, oy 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 oy. N'oldu kele Meyrik n'oldu, n'oldu sana Meyrik n'oldu, bu davamız nasıl oldu? Ellerin koynumda kaldı, oy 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 oy. Dertlerine bakılaydı, dertlerine bakılaydı, bana hançer sokulaydı, oy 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 oy. Keşke Meyrik ölmeyeydi, keşke Meyrik ölmeyeydi, evim barkım yıkılaydı, oy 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 oy. N'oldu kele Meyrik n'oldu, n'oldu sana Meyrik n'oldu, bu davamız nasıl oldu? Ellerim koynumda kaldı, oy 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 oy. Şu Meyrik'in bacısına, şu Meyrik'in bacısına, dayanılmaz acısına, oy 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 oy. Dediler ki Meyrik öldü, dediler ki Öldü, sabır onun kocasına. Oy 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 oy. N'oldu kele Meyrik n'oldu? N'oldu sana Meyrik n'oldu? Bu davamız nasıl oldu? Ellerin koynumda kaldı. Oy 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 oy. Ne ağladı ne de güldü, ne ağladı ne de güldü, vurunca bağrını deldi. Uy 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 uy. Maraş'tan bir haber geldi, Maraş'tan bir haber geldi. Dediler ki Meyrik öldü. Uy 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 uy. N'oldu kele Meyrik n'oldu? N'oldu sana Meyrik n'oldu? Bu davamız nasıl oldu? Ellerim koynumda kaldı. Oy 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 oy.